Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca ve Bilim Kurulu yaptığı açıklamalarda ülkemizde artış gösteren yerlerde okulların kapatılması gündeme gelirken bazı yerler var ki kırmızı renkli çok yüksek riskli illerde okulların tamamen kapatılacağı ifade edilmiş durumda. Okul öncesi ilkokul sekizinci ve on ikinci sınıflar açıkken bazı yerlerde, liselerde yüz yüze sınavlar yapılabilecek denmişti. Ama yapılan son değerlendirmelere göre özellikle elli sekiz tane çok yüksek riskli ilimizde okulların artık tamamen kapanacağı duyurulmuş durumda yapılan açıklamalara göre. Bu elli sekiz tane ilimiz ise Edirne, Kırklareli, İstanbul, Tekirdağ, Çanakkale, Balıkesir, İzmir, Aydın, Muğla, Bursa, Yalova, Kocaeli, Sakarya, Bilecik, Kütahya, Eskişehir, Düzce, Bolu, Antalya, Konya, Isparta, Karaman, Mersin, Niğde, Aksaray, Nevşehir, Kayseri, Ankara, Kırıkkale, Yozgat, Çankırı, Kastamonu, Karabük, Bartın, Çorum, Sinop, Amasya, Tokat, Samsun, Sivas, Ordu, Malatya, Osmaniye, Kilis, Gaziantep, Adıyaman, Elazığ, Erzincan, Giresun, Trabzon, Gümüşhane, Bayburt, Rize, Erzurum, Artvin, Ardahan, Iğdır ve Zonguldak. Bu elli sekiz tane ilimizde okulların çok yüksek riskli iller konumda oldukları için tamamen kapatılacağı ifade edilmiş durumda. Yani okul öncesi ilkokul sekiz ve on ikinci sınıflar açıkken artık buralarda kapalı kalacağı ifade ediliyor bilim kurulu önerileri doğrultusunda. Sebebi ise çok sayıda velinin çocuklarını okula göndermemek için dilekçe vermesi, akabinde ise çoğu yüksek riskli ilde, çok yüksek riskli illerde çocuk vaka sayılarının ciddi derecede artması, yoğun bakımların çocuklarla dolmaya başlamasından dolayı çocuklara da aşı olayının olmaması şu anda bunu mecburiyetten okulların kapanmasına zorladığı ifade ediliyor. Bir de çocuklardaki bulaş riski, büyüklere bulaştırma oranı, hastalığı daha fazla yüksek olduğundan dolayı okulların kapalı kalması Ramazan ayından itibaren geçerli olacağı ifade edilmiş durumda yapılan açıklamalara göre. Tabii ki hafta içi yasaklarda da değişikliklerin olacağı da dile getiriliyor. Sizce okulların kapatılması doğru bir karar olur mu? Salı günü gerçekleştirilecek kabinede bu onaylanırsa okullar kapanacak. Sizce de uygun ve yerinde doğru bir karar mı? Normalleşmeye girdiğimiz bu dönemde vakalarda ciddi artış, çocuk vaka sayılarında ciddi artış, yoğun bakımların çocuklarla dolmaya başlamasını engellemek amacıyla, mutasyonun yayılmasını engellemek amacıyla yerinde bir karar mı? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.